Süreyya Hatun nerededir? Haçlılar esir düşmüş. Kadının da
Eğer orduların geri çekilmezse Süreyya
Merhaba sevgili dostlar, hepinize sıcak bir assalamu aleyküm. Bugünün videosu, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin nefes kesen 10. bölümüne yeni bir bakış açısı getiriyor. Gabriel'in kurnaz planına tuzağa düşen Selahaddin'in, neredeyse ölümcül bir saldırıya uğramasıyla yürek burkan bir dönüşüm yaşandığını gördük. Bölüm, Sultan Nurettin'in, isyan çıkaran kardeşi Nusrettin'i ortadan kaldırarak olası bir iç savaşı önlemedeki kararlı eylemini de sergiledi. Ancak, Sultan'ın Ascalan'ı ele geçirme planı, Selahaddin'in karargahına yapılan baskını keşfetmesiyle engellendi ve şok edici bir gerçekle karşılaşıldı: Selahaddin'in görünüşteki ölümü. Bu haber, Sultan Nurettin, Eyyubi ailesi ve Şam halkını derin bir üzüntüye boğarken, Haçlıların zafer çığlıkları ise karşıt bir tablo oluşturdu. Olayların yürek burkan bir dönüşünde, Selahaddin'in Askalan için yaptığı fedakarlık, Sultan Nurettin'in intikam yemini için bir katalizör oldu. Ancak, Necmettin Eyüp'ün uyarısı bir şüphe gölgesi düşürdü. Selahaddin hala hayatta olabilir mi? Bölüm, Eyyubi ailesi ve Sultan Nurettin'in, Haçlılar ve suikastçılar tarafından örülen tehlikeli bir ağa istemeden adım atmasıyla daha da ilerliyor. Selahaddin'in akıbetini ortaya çıkarma yolculukları tehlikelerle dolu. Dağların efendisi Sinan'ın büyük bir aldatmacanın mimarı olarak gölgesi büyük olayların arkasında yer alıyor. Bugünkü analizin doruk noktasına ulaşırken, beklenmedik gelişmeleri de unutmayalım. Süreyya Hatun'un Haçlıların elinden dramatik kaçışı ve ölümle burun buruna gelmesi, ancak Selahaddin tarafından kurtarılması. Düğünleri hala ufukta olduğundan, onun ölümü için çok erken gibi görünüyor. Ascalan'ın fethiyle ilgili devam eden destan, sürekli engelleniyor ve son gecikmesine ulaşmış gibi görünüyor. Önemli bir zaferin habercisi olacak bir kuşatma için sahne hazırlanıyor. Bu kadarlık bugünkü bölüm için. Hepinizi Allah korusun. Daha heyecan verici güncellemeler için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.